Selamun aleyküm arkadaşlar. Elimizde olmayan sebeplerden dolayı bir müddet ara verdik. Bu arı sevdamıza ara vermedik ama video atmaya ara verdik. Bundan sonra inşallah rutin bakımları yaptıkça paylaşacağız sizinle. Gördüğünüz gibi bal akım sezonu burada başladı. Çok güzel bal geliyor. Yani ayçiçek var. Bayağı bir bu bölgede ayçiçek ekili olduğumuz yerde. Bu da çok güzel polen geliyor. Katlar kiminin doldu, kiminin dolma üzere. Havalar da iyi gidiyor. Çok aşırı sıcak da olmadığı için. Güzel, Allah'a şükür. Analarını kontrol ediyoruz. İşte çıta veriyoruz. Birkaç gün geç kaldık mı hemen gördüğünüz gibi sağa sola dalak örüyorlar. Ama genel anlamıyla çok güzel, Allah'a şükür. Anaları kontrol ediyoruz. Ne durumda? Birkaçına ana ızgarası verdik. Deneme amaçlı. Çok değil zaten. 2-3 tane. Ben çok ana ızgarasından yana olan bir insan değilim. O denemeleri yapıyorum. Ana ızgarası olmayanlar daha güzel, yani başarılı olduğuna inanıyorum. Ana ızgarası ana altta kalıyor. O ızgara engellediğini düşünüyorum. Tabut kovanlarda o olmuyor. Çünkü burada ızgarayı aşıp arılar yukarı çıkıyor. Hem bir efor sarf ediyor, hem de daha biraz yavaşlattığını düşünüyorum. Ki onları çok gözlemledim, denedim zaten. Özellikle hep söylüyorum, tabut kovanlar %30-40 daha fazla gelişiyor ve fazla verimli oluyor. Bu mevsim de çok güzel bir mevsim. Yağmurlar sürekli yağdı. Çok güzel polen geliyor. Bal akımı da başladı. Olduğumuz bölge Akdeniz bölgesi. Dediğim gibi biraz daha çiçekler fazla bu sene.
Ben ana arı ızgarası vermediğimin sebebi yeteri kadar ve fazla bal bırakmam içeride. Bıraktığım için doğasına bırakıyorum. Yani ben dediğim gibi varroa ile ilgili kesinlikle kimyasal vermiyorum. Kalıntı ve yani ben hatta organik tarımı bile hoşuma gidiyor. Organik arıcılık ama onun şartları çok ağır. Bölgesel şartları var. Onun için hani ben biraz daha ticariden ziyade insanlara helal, temiz, faydalı. Çünkü Kur'an'da Nahl suresi 68-69. Ayette geçiyor. Şifa var diye. Onun için ben biraz daha titiz davranmaya çalışıyorum. İnşallah iyi olacak. Dediğim gibi daha doğal, sağlıklı üretim yapmayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi sırlayanlar da yavaş yavaş var. Hatta bazı çıtaların bir tarafı sırlanmış, bir tarafı daha doluyor. Şeyi çok güzel, gelişim çok güzel yani. Biz memnunuz. Allah hayırlısını, helalini versin. Çünkü bal bizde şifa. Hastalanana bal yediriyoruz. Gerçekten bilmiyorum, belki inanmayla alakalı. Ben ona çok inanıyorum. Çok faydasını da görüyorum. Onun için biraz daha doğal üretmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi sırlamalar başlamış. Ve inanın ağır şeyler bayağı bir ağırlaşmış. Çok güzel. Eksiklerimiz var tabii ki ama biraz ara vermek zorunda kaldık. Bundan sonra inşallah daha verimli olur videolarımız. Dediğim gibi arıcılık ayrı bir sevda. Herkese tavsiye ederim. Herkes yapsın 2-3 tane. Ben 2 taneyle hasbelkader başladım. Sağlık açısında inanılmaz bazı şeyleri var. Faydaları var. Ben çok severek yapıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.